Merhaba arkadaşlar. Bugün yine iMessage nasıl kullanılır onunla ilgili size bilgiler aktaracağım. <clears throat> Hadi be gözüm oku şunu. Aferin. Şimdi arkadaşlar, geçenlerde iMessage'da faturanıza ek bazı ödemeler gelmemesi için nasıl kullanılır onunla ilgili size bir şeylerden bahsetmiştim. Bugün size gönderdiğim mesajlarla ilgili neler yapabilirsiniz onu göstereceğim. Mesela arkadaşlar, iMessage'da şunları yapabilirsiniz arkadaşlar. İki kere tıklayarak bu şekilde karşı tarafa öpücük gönderebilirsiniz veya sevgilinize tek parmağınıza dokunarak bu tarz değişik efektler gönderebilirsiniz. Ondan başka mesela bu tarz bir şey gönderirseniz karşı tarafa da aynı şekilde iletilmiş olur. Ondan sonra iki parmağınızı koyup çektiğinizde kırık bir kalp gönderirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Mesela yazıyı yazdınız arkadaşlar. Gönderme tuşuna uzun basarsanız arkadaşlar, mesela çarpma şeklinde yaparsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğer sertçe göndermek istiyorsanız bu şekilde bir efekt. Hafifçe derse yazılar arkadan büyük şekilde gelir. Görünmez mürekkep derseniz arkadaşlar, görünmez mürekkeple gönderdiğinizde kişi bunun üstüne yazıyı böyle eliyle dokunması lazım ki gösterebilsin. Onun haricinde başka nasıl gönderebilirsiniz? Mesela bir mesaj yazdınız sevgilinize. Bunu bu şekilde balonlarla veya sağa ittirerek bu şekilde bir görselle, bundan sonra veya büyük bir kalp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Başka kalbi gösterdik. Bir de bu şekilde bir ışık gösterisi olabilir. Ondan başka Bir de en son, yok gerçi bir tane iki tane daha var. Havai fişek görseli olabilir. Bundan başka gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlarda ses efektleri de var. Yıldız <clears throat> kayması şeklinde de olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde son olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de böyle bir efekt var. Bir de bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Tabi bunların hepsi seslere de sahip arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk tekrar söylemek gerekirse arkadaşlar, yazdığınız cümleyi gönderme tuşuna tek basmayacaksınız arkadaşlar. Tek basarsanız direkt gönderir. Buna uzun basın arkadaşlar. Daha sonra burada gördüğünüz gibi balon veya ekran yazıyor. Burada balon derseniz arkadaşlar bunlar sertçe, hafifçe, görünmez mürekkep. Üst taraftaki ekran tuşuna basarak bu efektleri <clears throat> karşıdaki kişiye gönderebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde mesela diyelim bir fotoğraf göndereceksiniz. Mesela bu fotoğrafı <clears throat> atacaksınız. Yine aynı şekilde gönderim tuşuna uzun basarak ekran tuşuna mesela, veya şöyle yapalım. Mesela resim görünmez mürekkep gönderdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resim gözükmüyor. Resmi görebilmemiz için arkadaşlar karşı taraftaki kişi bu şekilde elinin dokunması lazım arkadaşlar. Ama bunu tam şekilde dokunana kadar bu karıncalanmalar devam eder. Yani elini şu şekilde fotoğrafı tamamen açması lazım arkadaşlar. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha ilginç videolarla karşınızda olacağım. Size iPhone'u en iyi şekilde kullanmanız için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.